Türkiye'nin yollardaki gururu Togg ikinci modeli T on F için Aralık ayına özel bir finansman desteği duyurdu. Bireysel ve fin-, kurumsal finansman destekleri kapsamında yılın en büyük ve son finansman desteği, e, paylaşıldı. Peki detaylarında neler var desteğin? Hemen onlara bakalım. Bireysel destek kapsamında bir milyon T L tutarında on iki ay vadeli sıfır faizli bir finansman seçeneği bulunuyor. Yine bir milyon yedi yüz bin T L tutarında kırk sekiz ay vadeli yüzde iki virgül otuz dokuz faiz oranıyla da bireysel kullanıcılar için bir, e, kredi finansman desteği sunulduğunu söylemek mümkün. Hemen kurumsal finansman desteklerine bakalım. Yine bir milyon T L tutarında on iki ay vadeli sıfır faizli bir finansman desteği söz konusu. Aynı zamanda bir milyon dokuz yüz bin Türk lirası tutarında kırk sekiz ay vadeli yüzde iki virgül altmış üç faiz oranıyla da bir, e, destek sağlanacağını, kurumsal kullanıcılar için mümkün olacağını söylemek mümkün. Tabii Togg'un ikinci modeli T on F Eylül ayında satışa çıkmıştı. İkinci modelin Türkiye'de satışa çıkmasının hemen ardından iki model de Almanya'da satışa çıkmaya başladı. Oradaki, e, teslimatlarında aralıksız sürdüğünü söylemek mümkün. Türkiye'nin yerli ve milli gururu Togg'un Avrupa'nın en sağlam üç otomobilinden iki tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Euro N C A P'ten aldığı beş yıldızla birlikte sağlamlığını kanıtladığını söyleyebiliriz. Tabii Türkiye'de çok daha fazla kullanıcıya ulaşması için de destekler sürüyor. Yılın son ve en büyük finansman desteği, e, paylaşıldı dün itibarıyla. Aralık ayında geçerli finansman desteği kapsamında bireysel ve kurumsal kullanıcılar için finansman destekleri duyurulduğunu söyleyelim. Hemen tekrar, e, detayları paylaşalım sizlerle. Bireysel finansman desteği kapsamında kullanıcılara bir milyon Türk lirası tutarında on iki ay vadeli sıfır faizli finansman desteği sunulacak. Aynı zamanda yüzde iki virgül otuz dokuz faiz oranıyla da kırk sekiz ay vadeli bir milyon yedi yüz bin Türk lirası tutarındaki bir finansman desteği söz konusu. Kurumsal finansman desteğinde de yine kullanıcıların yüzünü güldürecek tutarlar olduğunu söylemek mümkün. bir milyon Türk lirası tutarında on iki ay vadeli sıfır faizli bir finansman desteği olduğunu söyleyebiliriz. Tabii Türkiye'nin yerli ve milli gururu Togg'un daha fazla kullanıcıya ulaşması için, e, bir, bir müjde duyurulduğunu söylemek mümkün. Tabii Türkiye'nin yerli ve milli gururu Togg, T on X ve T on F modelleriyle Türkiye'deki elektrikli otomobil sektörüne de yön vermişti. İlk günden bu yana pazar liderliğini koruyor bu kapsamda diyebiliriz. Aralık ayına özel finansman desteği de dün itibarıyla yürürlüğe girdi. Bugün itibarıyla, e, kullanıcılara sunulduğunu söylemek mümkün. Bizler deneyim merkezinden, deneyim merkezinden sözü yeniden size bırakalım.